Taşova tarafından Erbaa'ya giriş. on beş Ağustos iki bin yirmi bir
Sabah yedide çıkmıştık. Saat şu anda on bir. on elli dört. on bir.
on elli beş.
Değil mi? Bursa'dan kaçta çıktık? Yok Çanakkale'den?
Bir, bir, bilmiyorum ki kaçıydı.
Yok.
Bayraktar Petrol solda, Devlet Hastanesi sağda, Küçük Sanayi Sitesi sağda.
Aha.
Burası Erbaa.
İlkinde olmadan önce çıktık ama şeyde Bursa'dan.
Öyleydir orada.
Abi, abicim ya.
Olsun, boşver.
Şimdi şuradaki petrole giriyoruz abi.
Yolu niye daraltmışlar orada? Burada uygulama olduğu için mi?
Uygulama olduğu için.
Ama şu an kimse yok.
Hı hı.
Gariboğlu yemek.
Nerede?
Daha Gariboğlu atmış da bizim çalı kebap niye at, asmıyor bir şey leva orada?
Ha. Ora, orası da güzel yapıyor yalnız abi. Ben
Oraya reklam parası verirler mi acaba?
tabii ücretli o.
Sabriye derim ben onu.
Bunlar zaten haberi var onlardan.
Onlar böyle şeyler var. Onların şirketi şey yapıyor yani. Onların bir reklam şirketi vardı ya bir ara Hüseyin onlara yüz, yüz milyar mı vergi kesmiş.
Nasıl yani, kim?
Vergi, olan bir şey var ya, belediyeye ait bir şirket var ya.
He. He vardı.
Onlar M H P'lilerin adamları değil miydi abi?
He.
Ne oldu sonra?
Ne oldu?
Kapandı herhalde.
Kapandı mı?
Ha.
Ceza falan mı geldi?
Bilmiyorum. Dur neyse şimdi şuradaki
Yabancı bir adam Erbaa'dan geldiğini düşün, yemek yiyecek değil mi? Hemen Gariboğlu'nu orada gördün mü arayacak onu.
şuradan
İleriden, ileriden. İleriden, ileriden, ileriden.
ha? Ha şeyde mi? Opet'te mi?
Yok ya.
Tamam.
Benim aldığım yerde. Burayı nereden buldun sen şimdi?
Ben şuradan full ekleyecektim ya. Orada fullledik ya.
Yok, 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 yok.
<laughs> Tamam tamam.
Başak Petrol var ya, oradan alıyorum ben devamlı.
Başak total mı?
Şey, şeyde olabilir, sağda. Opet de olabilir.
Tamam.
Senin aldığın yer değil mi Şafak şeyi? Başak.
Ya bura, bura, e, bura çok ucuz veriyor, buranın şeyine güvenemiyorum ben.
Nesine güvenmiyorsun ya. Ben on yıldır oradan alıyorum.
Buradan mı? Do- doğrudur.
He. on yıldır. Sen hangisinden istiyorsun şimdi? Başak, Başak hangisi?
İster Opet, ister Başak.
O, tamam Opet'ten şey.
Biz aldığımız vardı ya. Bizim aldığımız orada olabilir.
Sen tek aldıydı. Ha biz giderken şeyler aldık ya.
Yok, şeyden aldım.
Evet.
Ha, oradan.
Ben yoktum o zaman yanında.
Ya beraber aldık ya gelirken.
Orada almadık. Şeyde almadık mı abi?
Yok yok. O karşıdan.
Tamam, Opet'e giriyor.
Opet'e girersen o tarafa geçmek. Tam göbeğin oradan şeye dönüyor. Ben orada Grand Otel var ya, Grand. Otelin orada.
He.
Oradan alıyorum.
Sol tarafta değil mi?
Hı hı.
Sol tarafta olsa da
Burak az.
nereye?
Öteki öte.
Evet. Ekmek alacak mısın?
Bana mı bağırıyor?
Hmm. iki bin yedi yüz otuz altı kilometre.
E baktın mı?
Ha, yazdım ben. Evet.
iki bin yedi yüz otuz altı.
Evet.
Bundan geçirir inşallah. Durum sonu var.
Yarım saat şey, sabit.
iki bin yedi yüz otuz altı. iki bin yedi yüz otuz altı kilometre gittik.
Şurada Somuncu Baba var. Oradan alayım mı?
Olur.
Kaç tane? Bakalım.
Yok.
Bizim eski mahalle biliyorsun değil mi abi?
Hı hı.
Tam fırının karşısındaydı bu.
Burada mı Somuncu Baba'nın?
Ha.
Yerini bulamam da orada bir yerdeydi.
Bu ne? Her tarafına yazı yazıyorlar şey arabanın. Gençlere bak hele.
E, ne diye?
Ciğer Power.
Ne demek?
Bilmem ne olgun kaborta.
Allah Allah. Tabii ya. Orada mı da?
Yasak böyle şey bak. Yasak, hemen ceza yapıştırıyor tamam.
Ekmek, ekmek. Somuncu Baba ekmek.
Buralar.